Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere muffin kalıbında poğaça tarifi hazırladım. Poğaçam hem görüntüsü hemde lezzeti çok güzel oldu. Gelin dilerseniz nasıl hazırlamışım, hangi malzemeleri kullanmışım yapım aşamasında videomda sizlere anlatayım. Öncelikle kuru mayamı kabıma alıyorum. 10 gram kadar isnat kuru maya kullandım ve üzerine de bir su bardağı kadar suyumu ilave ettim. Su bardağım her zamanki gibi 200 mililitrelik su bardağımla, klasik su bardağımla ekledim suyumu ve gördüğünüz üzere sütümü ve sıvı yağımı da ekledim. Sütümü ve sıvı yağımı kullandığım çay bardağımda 125 mililitrelik çay bardağımla sütümü ve sıvı yağımı da ekledikten sonra sıra geldi unumu ilave etmeye. Bardak ölçümü neyi ne kadar kullandığımı da yazılı olarak videomun altında belirteceğim. Oradan da bakıp takip edebilirsiniz tarifimin malzemelerini. Gördüğünüz gibi bir su bardağı kadar unumu ilave ettim ve tekrar un ilavesi yapıyorum. Toplamda 5 su bardağı kadar un ilavesi yaptım. Hamurumu yoğurmak için. Gördüğünüz üzere hamurumu yoğun bir kıvam alıncaya dek çırpıcı yardımıyla şöyle karıştırıyorum ve yoğun kıvam aldıktan sonra yoğurmaya başlayacağım hamurumu. Dediğim gibi hem görüntüsü hemde lezzeti güzel bir peynirli poğaça tarifi oldu. Sizler de benim yaptığım gibi hazırlarsanız misafirleriniz için hem görüntüsü hemde lezzeti güzel bir poğaça tarifi hazırlamış olursunuz. Gördüğünüz gibi unumu ilave etmeye devam ediyorum. Gördüğünüz üzere karıştıraraktan çırpıcımı aldım ve bu aşamadan sonra yoğurma işlemine başlayacağım. Gördüğünüz üzere unumu ilave ettikten sonra yoğurma işlemine devam ediyorum ve hamurum elimi bırakana dek yoğuracağım. Güzelce özleşmesi gerekiyor. Hamurum yumuşak bir hamur, ele yapışan bir hamur. Poğaça hamurlarında şuna dikkat ediyoruz. Ne kadar yumuşak bir hamur yaparsanız poğaçanız da bir o kadar puf puf ve lezzetli yumuşacık bir poğaça olur. Ununu fazla eklerseniz sert bir çörek kıvamında bir poğaça hazırlamış olursunuz. Genelde poğaça hamuru hazırlarken buna dikkat etmelisiniz. Dediğim gibi yumuşak bir hamur elde etmeniz gerekiyor ele yapışan. Hamurumu yoğurdum ve bir saat kadar mayalanması için kenara alacağım hamurumu.
Bir streç film geçirdiğim hamurumu 1 saat kadar dinlendireceğim. Hamurumu dinlenmeye bıraktım ve gördüğünüz gibi 9 dal kadar maydanozum var ve ince kıyım bir şekilde maydanozumu doğruyorum. 150 gram kadar da beyaz peynirim var. Sert yağlı beyaz peynirimin içerisine ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi incecik bir şekilde doğruyorum ve peynirli güzel bir poğaça tarifi hazırlayacağım sizler için. Sizler de inşallah beğenirsiniz tarifimi ve videomu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşıp benden desteğinizi esirgemezseniz beni mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi maydanozumu da ilave ettikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar un ilavesi yapıyorum. Bunu neden yapıyorum? Peynirim içine ekledikten sonra, hamurun içerisine ekledikten sonra erime olmasın diye peynirde un ilavesi yapıyorum. Un peyniri tuttuğu için içerisinde eriyip dışarı akmamasını sağlıyor ve daha güzel bir görüntüsü, daha güzel bir poğaça hazırlamış oluyoruz bu şekilde peynirli poğaçamızı. Hamurumuz gördüğünüz gibi mayalanmış. Artık poğaçamızın yapımına geçebiliriz. Öncelikle kalıbımızı yağlayaraktan başlıyoruz. Yapımı gördüğünüz gibi yapımına poğaçamızın. Bir fırça yardımıyla sıvı yağımızı içerisine her bir tarafına sürüyoruz. Gördüğünüz üzere sıra geldi. Minik minik parçalar kopartıp içerisine peynirli iç harcımızdan ekleyip kalıbımızın içerisine yerleştirmeye. Dediğim gibi hem görüntüsü hem de lezzeti hazırladığınızda siz de göreceksiniz ki o kadar güzel ki her zaman için yapıp ailenizle ve sevdiklerinizle paylaşacağınız bir tarif olacağını düşünüyorum. Görüyorsunuz, ufacık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Bakın, görüyorsunuz büyüklüğünü. Ve 3 parçayı göz göz yerleştiriyorum. Şöyle öncelikle bir tane kopartıyorum. Elimle düzelttikten sonra içerisine Peynirli maydanozlu iç harcımdan ekliyorum ve ağzını kapatıp kalıbımın içerisine yerleştiriyorum. Üçerli üçerli yerleştireceğiz kalıbımızın içerisine poğaçamızı. Gerçekten görüntüsü o kadar güzel oluyor ki insan yemeğe bile kıyamıyor görüntüsünden dolayı, ama lezzetini de yaptığınızda göreceksiniz. Lezzeti de görüntüsü kadar şahane bir lezzeti var poğaçamızın. Gördüğünüz gibi hazırlamaya devam ediyoruz. Hamurumuzdan parçalar kopartıyoruz ve elimizin içerisine yuvarlayıp kalıbımızın içerisine ekliyoruz. Görüyorsunuz, içerisine peynirli maydanozlu iç harcımızdan ekleyip içerisini kapatıp şöyle elimizin içerisinde yuvarlayıp kalıbımızın içerisine ekliyoruz. Dediğim gibi üçerli üçerli hamurumuzu kalıbımızın içerisine yerleştireceğiz. Gördüğünüz üzere. Az önce de söyledim. Her zaman için poğaça hamuru yoğururken yumuşak bir hamur yoğurmaya dikkat edin. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel bir poğaça hazırlamış olursunuz. Ununu çok ilave ederseniz sert çörek kıvamında bir poğaça elde edersiniz. Görüyorsunuz. Hepsini teker teker ufak parçalar kopartaraktan içerisine peynirli maydanozlu iç harcımdan ilave ederekten şöyle kalıbımın içerisine yerleştiriyorum. Sizlere biraz oyalayıcı gelebilir. Kesinlikle hiç de oyalayıcı değil. Gayet de yapımı çok kolay. Bu ölçülerden 2 tepsi poğaçanız çıkacak. Birebir uygularsanız ölçüyü tam 2 tepsi kadar gördüğünüz gibi poğaça elde etmiş olacaksınız. Eğer ki bu kalıpta hazırlarsanız, böyle bir kalıpta hazırlarsanız poğaçanızı gördüğünüz gibi poğaçamız fırına gitmeye hazır. İçerisine üzerine bir tane tam yumurtayı ve 2 tatlı kaşığı pekmezi ilave ediyoruz ve şöyle bir çırptıktan sonra üzerine bu karışımı süreceğiz. Pekmezli yumurtalı karışımı poğaçalarımızın üzerine bolca sürüyoruz.
Yumurtanın beyazını sarısından ayırmadım. Gerek yok. Bu şekilde hazırladım. 2 tatlı kaşığı da ben tut pekmezi koydum. İster tut pekmezi ister de üzüm pekmezi ilave edebilirsiniz. Poğaçanızın yüzüne sürmek için yumurtayla karıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bolca üzerine sürüyorum. Yumurtamı ve pekmezli karışımı. Nar gibi kızaran poğaçalarınız olacak bu şekilde. Gerçekten lezzeti, görüntüsü. Gördüğünüz gibi üzerlerine de öncelikle susamını, her birisine öncelikle susamımızı 3 parçadan oluştuğu için hamurumuz görüntüsü daha güzel olsun diye öncelikle susamımızı ekledik ve şimdi çörek otumuzu yine üzerine ilave ediyoruz. Dediğim gibi görüntüsü daha da cezbedici olsun diye bu şekilde hazırladım ve haşhaş da ilave ediyoruz diğer bir hamurumuzun üzerine ve 200 dereceli önceden ısıtılmış fırınımızda 35 dakika kadar pişireceğiz. Ben 35 dakika kadar pişirdim poğaçamı. Her fırının pişirme derecesi farklılık gösterebilir. Siz kendiniz fırınınızı daha iyi bilirsiniz. Gördüğünüz gibi nasıl güzel poğaçam oldu. Sizler de işte bu şekilde hazırlayacaksınız. Öncelikle ilk tepsimizi hazırladım ve kalıbımdan çıkartıyorum ve ikinci tepsimi hazırlamaya geçeceğim. Sıcacık poğaçalarımı inanın zor elime alıyorum. Bakın nasıl da kolay çıkıyor. Kalıptan kesinlikle yapışma ya da içerisindeki peynirin eriyip dışarı taşması gibi bir durum olmadı. Görüyorsunuz. Ve sıra geldi ikinci tepsimizi hazırlamaya. Yine uzun bir video oldu. Her bir ayrıntısını sizler için çekmek istedim. Gördüğünüz gibi tarifi hazırlarken videoyu izlediğinizde acaba şu bölümünü de nasıl yaptı diye kafanızda hiçbir soru işareti olmasın. Her bir karesini teker teker sizler için çektim. Tam iki tepsi bu kalıpta poğaçanız çıkacak. Eğer ki böyle bir kalıpta hazırlarsanız gördüğünüz gibi Kalıbımızda poğaçamızı küçük küçük parçalar kopartıp içerisine peynirli iç harcımızdan ilave edip görüyorsunuz 3 parçadan oluşuyor hamurumuz. İçerisine maydanozlu peynirli iç harcımızı şöyle ilave ediyoruz ve son hamurlarımızı da ekleyip ikinci tepsimizi de fırına göndereceğiz. Dediğim gibi şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben 35 dakika pişirdim ama sizin fırınınız daha çabuk ya da daha geç pişirebilir. Siz kendiniz üzeri kızarıncaya dek pişirin. Gördüğünüz gibi son parça hamurumu da kalıbımın içerisine yerleştirdim. Üzerine gördüğünüz gibi işte bu şekilde bir poğaça daha olacak az sonra fırından çıktıktan sonra. Üzerine yumurta ve pekmez karışımlı harcımı üzerine sürüyorum. Gerçekten çok güzel görüyorsunuz. Öyle güzel yapıyor ki poğaçaların rengini gördüğünüz gibi her birine bolca sürüyorum. Yumurtalı pekmezli karışımı. Yumurtayı tam kullandım. Sarısını beyazından ayırmadım. Ve içerisine 2 tatlı kaşığı kadar tut pekmezi ekledim. Siz dilerseniz de üzüm pekmezi ekleyebilirsiniz. Benim evimde tut pekmezi vardı. 2 tatlı kaşığı kadar tut pekmezi ekledim. İlk poğaçamızda yaptığımız gibi yine susamımızı, çörek otumuzu ve gördüğünüz gibi haşhaşımızı üzerine ilave edip fırınımıza göndereceğiz. İkinci tepsimde fırından çıktı. Görüyorsunuz nar gibi kızarmış. Gördüğünüz gibi sizlere içinde göstereyim. Bu puf puf şahane poğaça tarifi işte sizler de hazırladığınızda tadına doyamayacağınız poğaça tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Az önce de söyledim. Eğer ki videomu beğenirseniz sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız benden desteğinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.